Fâriğ olmam eylesen yüz bin cefâ sevdim seni. Böyle yazmış alnıma kilk-i kazâ sevdim seni. Ben bu sözden dönmezem devr eyledikçe nüh felek. Şâhid olsun aşkıma arz u semâ sevdim seni. Bend-i peyvend-i dilim ebrû-yı gaddârındadır. Rişte-i cem'iyyetim zülf-i siyeh-kârındadır. Hastayım ümmîd-i sıhhat çeşm-i bîmârındadır. Bir devasız derde oldum müptelâ sevdim seni. Ey hilal ebru dilin meyli sanadır doğrusu. Suyu mihraba nigâhım keç edadır doğrusu. Ra kaşından inhiraf etsem riyadır doğrusu. Ya savab olmuş veya olmuş hata sevdim seni. Bir gubarım hasreti hattında hak olsam yine. Sıhhatim ruh ile bindendir helak olsam yine. Tığ-ı gamzenden kesilmem çak çak olsam yine. Hasılı beyhude cevretme bana. Sevdim seni. Galibi divaneyim Ferhad-ı Mecnun'a sala. Yüz çevirmem olsa dünya bir yana, ben bir yana. Şem'ine pervaneyim, perva ne lazımdır bana? Anlasın bigane, bilsin aşina. Sevdim seni.
Sevdim. Çok sevdim.
Beni mi şiirimi?
Sizi hünkârım. Şiirden de çok, herkesten de çok.
Sultanım.